Güzel canlar, öncelikle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Şimdi bundan sonraki dersimiz tevhid işleyişleri olacak. TEVHÎDİN GERÇEK MANASINI, tevhid kelimesini sadece dilimizde söylemek mi, tevhid kelimesini yaşamak mı? Genelde tevhid kelimesi bir olarak ifade ediliyor. Bazı yerlerde tek olarak da ifade ediliyor. Vahdet eğer kavramını kullanırsanız bir oluyor. Ama ehad ve ehadiyet derseniz güzel canlar, tek olarak dile getirmiş olursunuz. Biz Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'in aslında bütününü kendi içinde barındıran bir sureye bu konuda bakmamız lazım. İhlas Suresi Cenab-ı Hakk'ın niteliklerini bu kadar özet, bu kadar güzel, bu kadar mükemmel anlatan bir söylem daha yok. Kulüvallahu ehad demiş. De ki Allah tek, yalnız. Allah tek diyebilmeniz için tek ile tek olmanız lazım. Eğer ki Allah tektir diyorsanız tekliğe ulaşmış olanın tektir demesini dile getiriyorsunuz. Haksal irşadın amacı Nebinin, Resulün, Velinin o tektir demesiyle tek demek değil. Buradaki amaç tek olanın tekliğine ulaştıktan sonra tek olanlarla da tek koşula gelebilmek. İşte bu koşula gelenler Cenab-ı Hakk'ın sırrına, ilmi ilahisine, Cenab-ı Hakk'ın hazinesine muvaffak oluyorlar ve tasarruf hakkını elde ediyorlar güzel canlar. Bu noktada kalp noktası uyanmış bir talibin haksal irşat sürecinde kesretten vahdete, suretten sırete, maddeden manaya, afaktan enfüse, dıştan içe, zahirden batına vuslat yapmasına ve tevhid dediğimiz o teklik diyarına bürünmesine tevhid deniyor güzel canlar. Demek ki tevhid dil ile söylenen bir şey olmaktan çıkmalı, hale bürünmeli. Onun için Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın demek, Allah'ın esmalarını müsemma ederek teklik koşuluna gelin demek. Biz o teklik koşuluna geldiğimiz zaman eşhedü enle la ilahe illallah diyebiliriz. Ama bu koşula gelmeden söylememiz gereken kelime şu: La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Daha sonrasında Aliyyül Veliyullah diye bir kavram var güzel canlar. Onun da açılımını yapacağız. Şimdi hepimiz vuslat istiyoruz. Tekamül istiyoruz. Tek olanın tekliğine ulaşmak istiyoruz. Şöyle, tek olanın tek Tek niteliğine bürünmeden, yani ehadiyet denilen noktaya gelmeden biz bu hakikati beyan etmemizin mümkünatı yok. Vuslat istiyoruz çünkü zahir alemin şahitliği bize yetmiyor güzel canlar. Siz burada niye varsınız biliyor musunuz? Diyorsunuz ki dış alem bana yetmiyor. Beni tatmin etmiyor. Ben batında olanın bilgisine de ulaşıp batında ve zahirde, yani içte ve dışta yaratılışın amacı noktasındaki hakikate gelmek istiyorum. Güzel canlar, dış alem insana yetmiş olsaydı Adem'in tekamülü olmazdı. Şit'in tekamülü olmazdı. Nuh'un tekamülü olmazdı. Yani bu peygamberlerin, bu güzel nebi ve resullerin tevhid inancını beyan etmesinin hiç anlamı olmazdı. Neden? Yetiyor. Kalp noktası uyanmış insanlara bu alem yetmediği için tevhid anlayışına doğru bir istek, bir arzu oluşuyor güzel canlar. Bu arzu sorgu ve sualden geçiyor. Kim gibi? En güzel Kur'an'da İbrahim peygamberin sorgulaması gibi. Aslında İbrahim peygamber tevhidi biliyor mu? Biliyor. Ama bilmeyenlere bilmesi için sorgulamanın yöntemini, kalbin nasıl uyanacağı noktasında rehberlik yapıyor, kılavuzluk yol gösteriyor güzel canlar. Bu işe nasıl muvaffak olacaklarına dair yol yöntem belirliyor. Şimdi bizim yol yöntemimiz Adem'le Muhammed Mustafa arasındaki Nebi ve Resul'ün, sonra imamet ve velayet dediğimiz işleyişle birlikte devam eden bir süreç. Talip, talep ediyor. Siz şu anda tevhidi talep ediyorsunuz. Tevhid bilincini talep ediyorsun. Talibin anlamı talep ediyorum demek. Pirim, sende ne varsa bilgi noktasında, bu bilgiyi de hale dönüştürme noktasında ben bunların hepsine talibim. Hepsini istiyorum. Sen de zerrece zerrece gizli kalmamak koşuluyla ne varsa hepsine talibim. Şu anda biz Allah'a talip miyiz? Biz Allah'a talibiz. Hakka talibiz. Allah'a talip olan Allah'taki bütün niteliklere de talip midir? İstekli midir? İsteyici midir? Siz onun için buradasınız. Niye diğer çok insan yok? Bir sürü insan var. Ama bu anlayışa, bu hakikate ulaşmak isteyenlerin sabredebileceği, dinleyebileceği, hava hevesiyle gelen insan kalmaz, haberiniz olsun. Ama manayı bilmek ve sabırla yol alıp tekamülünü yapmak isteyenler kalıcı olacak güzel canlar. Talip, Mürşid-i Kamil pirinin bünyesinde istikrarlı ve disiplinli bir şekilde yol almak zorunda. Talip ibadetle önce nafile dediğimiz ritüellerle başlıyor. Güzel canlar, aslında ibadetin anlamı şu, tanımak istiyorum. İbadet edenler Allah'a yakın olur diye bir söz duyduk mu hepimiz? Duyduk. İbadet ettikçe Allah'a yakınlaşır. Aslında ibadet ederek demek, ben Allah'ı tanıma ve bilme noktasında bir tefekkür, bir işleyiş ve aynı zamanda zikir ehlinin içerisindeyim demek. İbadet kelimesinin gerçek anlamı, tanımı şu. Ben tanımak istiyorum. Ben yakın olmak istiyorum. Ben onunla olmak istiyorum. Ben ondan ayrı ve gayrı kalmak istemiyorum. Çünkü ibadet duadır, zikirdir vesaire maddi ve manevi noktalarda yapılır güzel canlar. Hepsinin tek gayesi var. Yaradana yakın olmak, Yaradan'ı bilmek, Yaradan'ı tanımak. Çünkü tanıdığınız bir şeye iman edersiniz. Tanımadığınız bir şeye iman edemezsiniz. Eğer tanımıyorsak, bilmiyorsak hayali bir şeye inanıyoruz. Veya da gerçekten iman etmiş, hayalden çıkarıp gönlünde yerleştirmiş olanın kelamı gereği. Yani Hazreti Peygamber'in kelamına iman ederek iman ediyoruz. Ama Peygamber diyor ki ben edinimimi yaptım, tamamladım, inandığımı biliyorum, tanıyorum. Şah-ı Merdan Ali ne demişti? Görmediğim Rabb'a tapmam demişti Hazreti Muhammed o koşulda. Şimdi o güzel Muhammed diyor ki ben Rabbimi tanıyorum, ona nasıl yaklaşımda bulunacağımı biliyorum. Siz de benim tanıdığım koşula gelmedikçe ona nasıl bir yaklaşımda olacağınızı bilemeyeceksiniz. O zaman Muhammedi koşul ne demek? Muhammedi koşul Yaradanını bilerek, görerek, tanıyarak, hissederek onunla muhabbet edecek. Yani gönül kulağıyla duyabilecek ve kelamla karşılık verecek koşula gelmek. Burası ne? Kendisinden kendisine mi? Kendisinden kendisine. Miraç ne demek biliyor musunuz güzel canlar? Gökyüzüne çıkmak demek değil. Miraç bir kişinin maddi bedeninden mana boyutuna inmesi demek. Biz ne zaman dıştan içe doğru yolculuk edersek miraç ederiz. Peki şeriat eli nasıl anlatıyor? Efendim Mekke'de Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, yani bugünkü var olan Filistin topraklarına Oradan gökyüzüne, Sidretül Müntena'ya ve vesaire, daha sonra Kabı Kavseyn, Ev Edne makamı denilen makamlara çıktı. Ve bunu nerede gösteriyorlar biliyor musunuz? Dışarıda. Dışarıda gösterirseniz gökyüzü sonsuz. Gidin, gidebildiğiniz kadar. Nerede Allah'a rastlayacaksınız? O her yerdeyse onu bir yere koyup gidip onunla buluşmak olmaz. Şah damarımızdan yakın olana yolculuğa miraç deniyor. İşte tevhidin bittiği yer burası. Neden? Onu gördüm, onunla konuşuyorum, hissediyorum, duyuyorum. İşte burası tevhid ehlinin gerçek tevhidi yaşadığı yer güzel canlar. Zikir, hatırlama son derece önemli. Zikir noktasında çalışmalarımız olacak. Tefekkür, latif ince düşünce ile bir şeyin hakikatini anlama derecesine inme. Bir de murakabe denilen bir olay var güzel canlar. Bu da son derece önemli. Murakabe yazmak isteyenler, not almak isteyenler alabilir. Yani talibin içine dönerek dikkatini nefsini ve kalbinin üzerine yoğunlaştırması, zihin ve gönül kontrolünü elinden aldıktan sonra kendisini tamamen hakka verme haline murakabe deniyor güzel canlar. Nefsi ve gönlü ne yapması lazım? Tamamen ele alması lazım. Sonra kendisini tamamen Cenab-ı Hakk'a teslim etmesi lazım. Bu teslimiyetle birlikte kapılar açılır mı? Açılır güzel canlar. Şimdi Tevhid kitabımızın 14. sayfasında güzel canlar, tevhid kelime olarak La ilahe illallah, yani Cenab-ı Allah'tan başka ilah yoktur. Kelime-i tevhid ondan başka bir şey yoktur. Aynı zamanda la mevcuda illahu'yu hatırlarsanız ondan başka hiçbir şey yok. Her şey o ilahın tecellisi ve zuhurudur. Güzel canlar, elma ağacının tevhidi çekirdeği midir? Bakın dikkat edin. Elma ağacı çokluk, kesret. Kök var, gövde var, dal var, yaprak var, çiçek var, meyve var. Meyvanın içerisinde yine çekirdek var. Ama ilk çekirdek güzel canlar, elma ağacının tevhididir. Peki tevhid olan ne yaptı? Fatır esmasıyla yardı. İçindeki hakikati dışarı çıkardı mı? Dışarı çıkardı. Bu eğer kesret olan ağacı mı oluşturdu? Yani çoklu oluşturdu. Peki kesret olan ağaç kendini nerede bilecek? Kendini nerede cem edecek? Elmanın içindeki çekirdekte. Elmanın içindeki çekirdekte tevhid midir? Tevhiddir.
Demek ki biz bütün alemleri kendimizde toplar, cem eder, her varlığın ilm-i ilahisine, yani Cenab-ı Hakk'ın var olan bilgisine ulaştığımız takdirde işte o zaman tevhid ehli oluyoruz. Çünkü ehadiyet denilen, lahut denilen hu mertebesi çekirdek olarak düşünün. Bütün alem işte bu çekirdekten, bu çekirdeğe yine insanı kamil deniyor güzel canlar. Haberiniz olsun. Bu çekirdeğe insanı kamil deniyor. Bu çekirdek tecelli ediyor, kainattaki bütün sistemleri oluşturuyor. Bu sistemlerin içerisinde hay esmasının canlılar üzerinde tecellisiyle insan denilen varlıkta idrak denilen, düşünce denilen, sezgi denilen olay oluşuyor. Sonra bu insan bütün alemi kendisinde cem ediyor. Aslında bir şey hakikat söyleyeyim mi size güzel canlar? Aslında içimizde hazır. Cümle alemleri kendimizde cem ediyoruz demek şu anlama geliyor. Her şey benim içimdeyse, ben içimdeki her şeyi bilirsem dışarıdakini de birlik noktasında bilmiş olur muyum? Gerçek mana bu. Her şeyi bilme noktasına geldiniz. Siz artık tevhid ehlisiniz. Demek ki tevhid ne demekmiş? Cümle alemleri kendi içinde birleyip toplayan bütün varlıkların hakikatine vakıf olan kişi tevhid ehli. Kainat hepinizin gönlünden tecelli etti, haberiniz olsun. Şu kainat hepinizin gönlünden tecelli etti. Peki diyeceksiniz ki 8 milyar insan var. 8 milyar insanın gönlünden nasıl oluyor? Güzel canlar, gönül tek. Hepimizdeki gönül tek mi? Tek. Ama biz çok insanın olmasını çok gönül zannediyoruz. Hepimiz gönül alemine gelsek aynı yerde mi oluruz? Aynı yerde oluruz. Onun için haksal irşatta, tasavvufta şöyle denir. Cümle alem senden tecelli etmiştir. Kendini bilirsen cümle alemin sende ne olduğunu bilir ve hakikate erersin. Bilmesen de gaflet içerisinde yiyip içip bu alemden göçüp gidersin. Devam edelim güzel canlar. Muhammed Resulullah ise tek olanın tekliğine ulaşmış, kemaletiyle cümle alemleri kendisinde cem ederek cümlesiyle tek olandır. Hazreti Peygamber cümle varlıkla o tekliği, o birliği yaşamamış olsaydı varlıkla ilgili bilgi getirebilir miydi? Cümle alemlerin sırrını beyan edebilir miydi? Beyan edemezdi. O zaman ehadiyet mertebesine gelenler Ehad'ın gerçek manasını bildikleri için, tek ile tek oldukları için. O zaman şu anda İhlas Suresinin birinci ayetinin açılımı oldu. Demek ki peygamber tek ile tek olmamış olsaydı kul huvallahu ehad diyebilir miydi? İnsan bilmediği şeyi dile getiremez ki. İnsan yaşamadığı, deneyimlemediği bir şeyi dile getiremez güzel canlar. Eğer ki deneyimlememişse hayalde ürettiğidir. Hiçbir peygamber de hayalde ürettiğine tapmaz, inanmaz. Çünkü onlar gerçeğe hüdiyenler, hakikate hüdiyenler, var olanın aslını ve gerçeğini bildikleri için imanda tam olanlar. Onun için müşriklere şu cevabı çok güzel. Sol elime ayı, sağ elime güneşi verseniz yine davamdan dönmem. Demek ki tevhid ehli tek olanın tekliğinde bütün hakikati bildiği için davasında net, imanında net, ikrarında net. Net olan da sadece net olanı dile getirebilir. Hakikatten başka hiçbir şeyi dile getirmez güzel canlar. Yani Cenab-ı Hüda'nın tek ve ondan başka bir ilah olmadığını haliyle haksal şuurla, biz buraya Muhammedi şuur diyoruz güzel canlar. Kül akıl ile elde edilebilir. Aklı maaştan çıkacağız, aklı meyada. Aklı meyattan çıkacağız, aklı selime. Aklı selimden çıkacağız, aklı ruhaniye, nuraniye, sonra sultan ve kül akıl. Kül akıl cümle varlığın tasarrufunu elinde bulunduran akıldır ki güzel canlar. İşte Muhammed Mustafa cümle alemlerin sırrını bildiği için iç alemde bütün tasarruf hakkı onu. Güzel canlar, şöyle bir soru da sorabilirsiniz. Peki cümle alemin tasarrufu kendi elinde olmasına rağmen bulunduğu zaman ve koşulda neden diğerlerine hükmedemedi? Dikkat ederseniz Cenab-ı Hak tek güç ve kuvvet sahibi. Aynı zamanda iyi ve kötüler yine işliyor, müdahale etmiyor. Bu koşula gelenler dışarıda herkesin özgür seçimine saygı duydukları için, çünkü Allah ne diyor? İsteseydik tek toplum yapardık, tek kavim yapardık. Ama insanı özgür iradesiyle bıraktığı için iç alemde tasarruf hakkına sahipler, dış alemde de zıtlıklar aleminin işleyişini olduğu gibi bırakır. Ama o işleyiş içinde kalp noktası çalışanları da kendi tekniklerine çekerler. Burası tek olanların, tek olmak isteyenlerin lahuta ve tekliğe çağırdığı, rehberlik ve kılavuzluk yapıldığı yerdir güzel canlar.
Yine bunun devamında güzel canlar Aliül Veliullah denilen bir kavram var. Aliül Veliullah. Allah Ali Ali'nin velisidir. Yani Ali noktasına yapışan, yani Muhammed'in içine velayet. Velayeti kuran güzel canlar. Muhammed'in içine yapışan burada Allah'ın velisi olur, dostu olur, yakını olur, gönüldaşı olur, onunla birlikte olur. Onunla bir olan da zaten tevhid eğilimidir. Tevhid ehlidir güzel canlar. Onun tekliğiyle tek olup velayetin hakikatine nail olacak olanlar artık yeryüzünde Rabbani dediğimiz öğretinin temsilcileri olacak ki Allah onlara yardım etsin. Çünkü dışla uğraşmak zor ama buna rağmen dışla uğraşma ve düzeltme noktasında büyük bir gayretle çaba sarf ederler. İsterler ki bütün insanlar onlar gibi tevhid inancının zevkine, hazına, keyfine, mutluluğuna, güzelliklerine ersinler. Bugünlük burada durduralım güzel canlar. Sonra o kelimenin açılımına devam edeceğiz.